Hatice ile Her Daim Her Şey adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine benim kullandığım ve çok memnun kaldığım tarifi vereceğim sizlere. Dostlarım, hepimiz maalesef hiç istemesek de kuaförlerimizin bazen gazabına uğruyoruz. Örneğin ben kuaförüme saçımı fazla kesme, hemen uçlarından al dememe rağmen benim aklıma girip bana güven. Bu saç modeli şimdi çok moda. Çok da yakışıyor. Sen de kesilince göreceksin. Hem senin için de değişiklik olur diye aklımı çeliyor. Ve ben de peki dememle saçımı kesmesine izin veriyorum. Ama model istediğim gibi olmuyor. Yani bana pek yakışmadığını görüyorum. Ve hayal kırıklığına uğruyorum. İşte o zaman bu kestirdiğim saç modelinden kurtulmak için saçımın hemen uzamasını istiyorum. Ama saç da normal şartlarda en fazla ayda bir santim uzuyor. Ama benim bir santimlik saçın uzaması bana yetmiyor. İşte o zaman benim imdadıma bu yaptığım efsane saç uzatan yaptığım suyu kullanıyorum. Bu su inanılmaz etkili ve ayda beş santim uzatıyor. Yapın dostlarım bu suyu ve gözlerinizle şahit olun saçlarınızın uzamasına. Şimdi tarifime geçmeden önce kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, dost ve sevdiklerinize bu videoyu paylaşmayı unutmayın diyorum ve tarifime başlıyorum.
Şimdi ilk önce evde pilav pişireceğimizi düşünerek işe başlayacağız. iki bardak pirinci önce pası kiri gitmesi için yıkıyoruz. Sonra kaynamış ve ılıktan biraz daha sıcak olan suyu pirincin üstünü iki parmak örtecek kadar dolduruyoruz. Kaynamış suyu kullanmamızın sebebi hem kaynarken girici gidiyor hem de kloru bitiyor. Yani arınmış su oluyor. O yüzden kaynamış suyu kullanıyoruz. Pirincin içinde proteinler bu saf suya geçiyor ve etkisi çok güçlü oluyor. Bu pirincin suyu saçımızın esnek olmasını sağladığı gibi saçımızı tararken koparak dökülmeleri de önlüyor. Çünkü bu pirincin suyu saç kırıklarımızı onarıyor. Dostlarım, ısladığımız pirinci her yarım saatte bir parmaklarımızla avuçlayarak dalgalandıracağız. Pirincin nişastasını suya geçmesi için ve en az iki saat pirinci suda bekleteceğiz. Ve sonra süzüp fıstık şişesine dökelim. Artık pirinç suyumuz hazır. Ben temiz saça haftada iki gün yapıyorum. Sabah ve akşam olmak üzere.
Dostlarım, saçları yapışık yapmıyor. Ben bu pirinçli suyla uyuyorum. Ama sizler uyuyamazsanız en az saçınızda altı saat kalmasını sağlayın. Çünkü saçlarınızı onarıp uzatsın. Yapmanız gereken saçınıza bu suyu sıkmak. Kafa derisinden saçınızın ucuna kadar her yerine sürün. Saçınız ıslansın. Hiçbir yan etkisi yok. Aksine faydası çok. Bu pirinç suyu tazeliğini buzdolabında en fazla beş gün muhafaza ediyor. Sonra bozuluyor ve kokuyor. O yüzden en fazla buzdolabında beş gün tutun. Dostlarım, bu pirinç suyunu mutlaka yapın. Saçlarınız inanın yenilenecek ve parlayacak. Koparak dökülmeler son bulacak. Hiç merak etmeyin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve yorumlarınız olursa seve seve cevaplarım. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, zil bildirimlerini açmayı, dost ve sevdiklerinizle videomu paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da takip edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.